Bir Malatyalı olarak benim ilk başta gözlemlediğim şey şu, özellikle yakın çevremde bunu gözlemliyorum. Deprem öncesinde gerçekten sanki daha sakin bir millettik, esnafımız daha güler yüzlüydü. Daha çok böyle problemlerden değil de daha çok gündelik paylaşımlardan bahsediyorduk birbirimize. Ama şu anda genel olarak hem kayısının yanması, ekonomik anlamda herkesi sarstı, eş zamanlı olarak binaların yıkılması insanları ekonomik olarak gerçekten kaygısını çok fazla arttırdı. Sürekli etrafta enkaz görüyor olmak, böyle havanın temiz olmaması da ruh sağlığı alanında aslında bizi daha çok yıprattı. Buradayken aslında evet, insanlarımızın öfkeli olmasını, daha çok kaygılı olmasını ve kendisini kötü hissetmesini anlıyorum. Ama bence asıl mutluluk, asıl güzel hissetmek güzel yerlerde, rahat ortamlarda olabilecek bir şey değil. Kötü yerlerde de mutlu olabiliriz. Kriz anlarında da sakinliği öğrenebiliriz. Ve buradayken ruh sağlığımızı daha iyi hale getirebiliriz. Bunun akabininde eş zamanlı olarak insanların kötü anlarında aslında çok sıkı bağlar elde ettiğini de gördüm, ben fark ettim. Yeni dostluklar keşfettiğini, ondan sonra bu dostluklara sıkı sıkıya sarıldığını, kiminin kayıplarından ötürü ailelerine daha çok yaklaştığını fark ettim veya işte dostlarına daha çok yaklaştığını fark ettim. Yani aslında bizim için gerçekten şu anda bir felaket ama bu felaketin getirdiği çok güzel şeyler de var. Buradayken söylediğim gibi kötü hissetmenizi anlıyorum, kötü hissetmeyi de anlıyorum ve gerçekten ben de kötü hissediyorum. Ama çok güzel hissettiğim zamanlar da oluyor. Bence burada biz Malatya halkı olarak güzel şeylere odaklanmalıyız. Çünkü gerçekten hayat çok kısa ve mutlu olmadıkça yaptığımız işin herhangi bir anlamı yok.
Her şeye rağmen hayat yaşamaya değer diyelim.
Kesinlikle öyle diyelim.
Teşekkür ederim, ağzınıza sağlık.
Rica ederim.